Siyah noktalar, komedonlar, cilt gözeneklerinin yağ, ölü cilt hücreleri ve kir ile tıkanması sonucu oluşur. Özellikle burun, alın ve çene gibi yağ bezlerinin yoğun olduğu bölgelerde sık görülür. Siyah noktaları önlemek için şu adımları izleyebilirsin. 1. Düzenli cilt temizliği. Günde 2 kez sabah akşam yüzünü uygun bir temizleyici ile yıka. Yağlı veya karma ciltler için salisilik asit veya benzoil peroksit içeren ürünler tercih edebilirsin. Cildi fazla yıkamak ise kurutabilir ve daha fazla yağ üretimine neden olabilir. Bu yüzden abartma. 2. Peeling. Haftada 1-2 kez fiziksel ya da kimyasal peeling uygulayarak ölü deri hücrelerini temizle. Kimyasal peelingler AHA ve BHA siyah noktalar için genellikle daha etkilidir. 3. Gözenek temizleyici ürünler. Gözenekleri temizleyen maskeler, örneğin kil maskesi haftada 1-2 kez kullanılabilir. Burun bantları kısa vadeli temizlik sağlar ama sık kullanımda cildi tahriş edebilir. 4. Yağsız ve komedojenik olmayan ürünler kullan. Nemlendirici, güneş kremi ve makyaj ürünlerinin gözenekleri tıkamayan olmasına dikkat et. 5. Makyajı temizlemeyi ihmal etme. Makyajı uyumadan önce mutlaka çıkar. Temizleyici sonrası ciltte kalıntı kalmaması için çift aşamalı temizlik, yağ bazlı ve su bazlı temizleyici yapabilirsin. 6. Cilt yağlanmasını kontrol altında tut. Gün içinde fazla yağlanmayı kontrol etmek için yağ emici mendiller kullanılabilir. Cildi kurutmadan dengeleyen nemlendiriciler tercih edilmeli. 7. Sağlıklı beslenme ve su tüketimi. Aşırı şekerli, yağlı ve işlenmiş gıdalar ciltte yağ üretimini artırabilir. Bol su içmek toksinlerin atılmasına ve cilt sağlığının korunmasına yardımcı olur. 8. Dokunmaktan kaçın. Yüzüne sürekli dokunmak ya da siyah noktaları sıkmak bakterilerin yayılmasına ve iltihaplanmaya yol açabilir.